Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan bebek bakım evi yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ee, hem yaptığım şeyleri e, hızlı çekime alacağız. Hem de hızlı çekimi aldıktan sonra durdurup sizlere nasıl, ne özellikleri olduğunu falan söyleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Şuradan Evet arkadaşlar, videomuz hazır hale geldi. Oynadığımız oyunun adı da hatırlayanlar varsa onlar da tekrardan hatırlatıyorum. Bebek Bakım Evi. Burada dolabımız var. Şöyle kıyafetler içinde. Burada da karakterlerimiz var. Şimdi normal oyunu oynatacağız ve hep beraber ne, nasıl olduğunu öğreneceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Tamamsa o zaman videomuza geçelim. Tamam, dur dur. Ne, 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 Ne oldu çocuklar, ne oldu? Ya öğretmenim, öğretmenim kaka yaptı. Tamam, hemen bakayım altına, gel. Aa, çiş yapmışsın. Tamam, bu çöp oldu artık. Poponu da sileyim. Hmm. Ay, yere de geldi. Temizledim. Şimdi yeni bez takalım. Bak yine çiş yaparsan sonra. Tamam. Birkaç saat sonra ben sizi uyandıracağım. Uyumaya devam edin, tamam mı? Tamam, biz uyuyoruz. Ay vallahi bir şükür rahatladım. Neyse ben de onları bekleyeyim. Hmm. Çocuklar günaydın. Ay günaydın. Ay. Ay. Canım sıkıldı birazcık ya. Neyse hadi gelin kahvaltı yiyelim. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Tamam mı? Bitti mi? Bitti bitti. Tamam. Üstünüzü değişin hadi. Tamam öğretmenim, değişiyoruz. Ben çıkartayım üstümü hemen. İyi. Şöyle. Şuraya koydum bunu. Bunu da buraya koyayım. Ay yanlış yere koyduk. Ben giyeyim şuradan. Hmm, çok güzel oldu. Şimdi ben de giyeyim. Hmm, tamam.
İkiniz de çok güzel oldunuz. Şimdi dışarıya çıkalım mı? Aa, çıkmayalım. Burada duralım. Ay çocuğum, senin biraz boyun uzamış, senin de biraz boyun kısalmış. Ne oldu? Normalde sen bundan bu kadar uzun olurdun. Şimdi sen ondan bu kadar uzun olmuşsun. Ne oldu size yahu? Ay neyse, ben akşam birazcık süt içtim de ondan olabilir öğretmenim. Şey, ben de birazcık bayağıdır süt içmiyordum da ondan olabilir öğretmenim. Ay uykum geldi, neyse. Piş, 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 piş. Ay ne oluyor? Ben niye pijamamla değilim? Ne oluyor? Ne zaman gündüz oldu? Ben kahvaltı da yapmadım daha. Saat kaç? Aa, sekiz buçukmuş. Koş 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 koş. Okul vakti geldi. Koş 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 koş. Ne okul vakti be? Biz daha kreşteyiz. Daha bebeğiz, bebek. Galiba ablamdan şey yaptın ya. Birazdan anne seni almaya gelecek ha. İkimiz de zaten komşuyuz ya. Tamam ya. Üf, canım sıkıldı. Biraz parka gidelim ya. Tamam. Kilitleyeyim. Çık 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 çık. Tamam. La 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 la. Elim kanıyor. <laughs> Elim kanıyor. Yardım edin. Elim kanıyor. Tamam, burada bez olması lazım. Hemen bakalım. Şurada bir şey var. Alalım. Hı, bu bezmiş. Tamam, silelim elini. Tamam. Şimdi birkaç güne geçer bu. Sen biraz yat uyu, tamam mı? Tamam öğretmenim. Şöyle. Piş, piş, piş. Çocuğum horlamasana. Tamam, horlamıyorum horlamıyorum ya. Öf. Tamam, sen de uyu hadi. Ay dolabının kapağını açık unutmuşum yine. Neyse hadi gel. Burada bir şey var. Ne o ya? Ay neyse. Aa, bez çıktı. Yine sizin o kirli kirli bezlerinizden çöp.
Şöyle yat uyu hadi. Piş, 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 piş. Neyse daldılar. Ben de onları biraz lapa yapayım. Karıştır, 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 karıştır. Kaseye dökelim. Piş. Karıştır, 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 karıştır. Kaseye dökelim. Piş. Tamamdır. Çocuklar lapanız hazır. Hadi gelin. Tamam geliyoruz. Ay, ay zar zor emekliyorum. Ah. Ay benim totomda bez yokmuş ya. Ay öğretmenim totomda bez yok. Tamam takıyorum. Çiş yapan olursa söylesin valla. Söylemezse gebertirim onu ha. Tamam ya. Ben sırt üstü niye gidiyorum? Neyse. Hadi yarış. Ah, dizlerim çok yoruldu ya. İki saattir. Neyse siz yerinize geçin hadi. Oturun yatağa. Al sana ka- kafana tekme. Şimdi sıra sende. Aa, öğretmenim. Suratıma boyuyor. İlk o başlattı. Hayır o. Hayır o. Hayır o. Yeter ama ya, sesiniz de komşuya kadar geliyormuş. Komşu bana şimdi haber verdi. Yeter ya, şimdi sizi aç bırakırım ya, yatarsınız sabaha kadar uyursunuz, haberiniz olsun. Ya tamam öğretmenim ya, oturduk. Tamam. Ay, uykum geldi. Ben, ben şimdi şey yapmam, bunun içinde uyku maması var. Aa, düşüyorum. Öyle bir ses geldi. Yoksa arkadaşım mı düştü? Ne? Göremiyorum ki ya. Üf, neyse. Allah'tan yerde pamuk vardı. Ay, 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 ay. Biri camı açsın. Tık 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 tık. Tıfıt. Ay, ay. Camı da kapatalım. Tamam. Ay düştük yine ya. Ay niye ikide bir düşüyorum? Ben niye saçma sapan düşüyorum Allah aşkına?
Neyse hadi ikiniz de uyuyun bakalım. Yeter bu kadar enerji size. Ay durun. Uyumadan önce bezinizi değiştirelim, tamam mı? Çişi yapsanız da yapmasanız da e, şimdi kirlenmiştir beziniz. Aa, bez yok. Bez almaya gidelim çocuklar, gelin. Tamam. Geldik. Hı. Hı. Şu kirli bezleri çöpe atalım. Hı. Şimdi yenisini takalım. Senin de değiştirelim. Çöp. Yenisini takalım. Tamam mı? Hepiniz rahat mısınız? Rahatız, tamam. Uyku vakti. Bu sefer karışık yatabilir miyiz öğretmenim yataklarımızda? Hayır, yatamazsınız ama çok yatmak istiyorsanız yatın. Bana ne? Tamam ya. Ay bir şükür üstümü örtebileceğim. Ay bir şükür üstümü örtemeyeceğim ya. Yaşasın. Ay öf, hep burası erkek kokuyor ya. Ay öf, hep burası kız kokuyor ya. Çok sıkıldıysanız yer değiştirin. Ben, benden söylemesin. Ay. Neyse. Ay bu dolabın ka- kilitleme kapağı da. Ay. Ay takıldı ya yine. Şimdi ne yapacağız? Bunu duvara yıkacağız şimdi az sonra ya. Ne olmuş bu böyle? Şurada. Ah, tamam. Çözdüm. Güzel mi? Düz mü? Ha, tamam. Tamam. Güzel. Bu videomuz bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, şey ücretsiz bir şekilde hepsi bu arada. Ee, eğer beğendiyseniz veya beğen, beğenmeyi, eğer katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Çünkü iki üç gün sonra oyunlarımız da yayınlanacak. Abone olduğunuz itibaren kenarda katıl butonu çıkabiliyor. Eğer çıkarsa da ben bazı izlediğim videolarda hep çıkıyordu. Bu videomuz böyle olsun. Yani hepini, hepinize çok teşekkür ederim beğenip abone olduğunuz için. Bu kadar.